Aferin.
Ja.
Aferin bir tanem. Aferin.
Het lijkt wel alsof ik bijna op vakantie ga.
Evet, değil mi? Onun gibi.
Oh ja, ik wil dit. En ik weer anders geworden bij
Hello.
Hello. Hadi hadi anne. Ayna bakayım.
Anne hastaneye gidiyor. Mete'yi almaya gidiyor.
Mete'yi alın da gelin.
Evet, Mete'yi almaya gidiyor anne.
Als je vandaag uitkomt.
Vandaag inşallah. Ben de.
Melis gel seni de öpeyim.
Oy oy oy.
Niet zo dan in het ziekenhuis.
Mua.
Evet, moet niet zo lang te klein.
Ja, dat is ook leuk.
Babasının balı.
Sen niye ağlıyorsun anne ya?
Melis.
Herkese merhaba. Bugün pazar günü saat iki buçuk ve biz İlhan'la birlikte hastaneye doğru gidiyoruz. Ee, Instagram'dan takip ediyorsanız e, zaten her şeyi biliyorsunuz çünkü orada uzun uzun anlatmıştım ama e, son vlog'dan bu yana bayağı hızlı bir gelişme oldu. Evet, kayacak. E, son vlog'da hani diyordum ya e, işte yarın otuz yedi haftalık e, kontrolüm var diye hastanede. Biz şu an McDonald's'ın McDrive'ından geçeceğiz. Dondurma alacağız hastaneye gitmeden önce. Kontrolü doktorum ultrason yaptı. Ve son ultrasondan bu ultrasona yana bebeğin kilosu da bayağı bir yavaşlama.
Hey, twee McFlurry Oreo alsjeblieft met chocoladesaus.
Tweemaal?
Ja.
Als de bestelling zo compleet?
Yes.
Bu da doktorumu birazcık endişelendirdi, acaba neden işte kilo almamış diye. Kalp filmi istedi. kırk beş dakika böyle bağladılar beni işte e, bir makineye. O iyi çıktı. Sonra tekrar ultrasona girdim. Bu sefer işte plasentaya baktılar. İyi dedi, plasenta güzel gözüküyor dedi. İyi gözüküyor, sağlıklı gözüküyor. Ondan sonra kordonun akışı da çok iyi dedi. O yüzden bir anlam veremediler. Neden bebek son ultrasondan bu ultrasona işte kilo neredeyse yani hiç almamış gibi görünüyordu.
Ondan sonra başka bir doktor daha çağırdı. Başka bir kadın doğum uzmanı. Beni bekleme odasına aldılar. Ondan sonra beni çağırdıklarında dediler ki işte sen otuz yedinci haftanda olduğun için, daha otuz sekiz olmadım ama otuz yedinci haftamdayım. Bebeği e, yani doğuma başlatmak istiyoruz. Bizim tavsiyemiz bu olur dedi. Her şey dışarıdan iyi gözüküyor dedi ama e, bebeğin işte neden kilo almadı? E, şu an bebek sağlıklıyken, iyiyken e, dünyaya yani getirelim de anne yani anne karnı dışarıda büyüsün diye.
Dışarıda büyüsün.
Tabii ben de böyle hani rutin bir kontrole gittiğimi sanıyorum. Böyle bir sarsıldım öyle dediğinde. Hemen bir de pazar günü dedi. Yani <laughs> ben, ben sanıyorum ki gideceğim geleceğim. Haftaya bir daha gideceğim. Genelde öyle oluyor çünkü. Ee, ama tabii ki öyle deyince ben de böyle birden şey oldum. Hiç bekledim, biliyorsunuz biz çok farklı, hele son vlogda konuşuyorduk. Yok işte böyle yaparız şöyle yaparız diye. Çok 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 farklı gelişti. Ama işte e, bayağı uzun sürede konuştuk işte iki doktorla da. İşte en iyisi hem benim için hem bebeğin için, bebek için ne diye. Ve böyle işte karar verdik ki bugün pazar günü e, balon kateter, kateter Türkçe nasıl söyleyeyim?
Kateteriyle.
Kateter ile e, doğum sancılarını başlatacaklar ve böyle bir şey hiçbir tecrübem yok. O yüzden ben bayağı bir heyecanlıyım. E, ya göreceğiz nasıl geçecek. İnşallah her şey çok güzel geçer. Ben yani doğumun böyle kendi kendine başlamasını hep öyle tecrübem var yani. Böyle bu şekilde hazırlıklı hastaneye gitmek de çok acayip geliyor bana. Dondurmamızı alacağız şimdi. Sen çok garip gelmiyor mu böyle hastaneye gitmek?
Vallahi sakin sakin.
Biz böyle hani şeye alışığız. Hem Melis'le hem Mert'le böyle apar topar gitmeye <laughs> alışığız. Ama şöyle demem lazım. Ee, diğerini tercih ederim. Neden? Çünkü bu daha heyecan verici. Daha böyle insan düşündükçe, mesela dün gece iyi uyumam lazımdı. Hiç uyuyamadım düşünmekten. Yani böyle birden aniden gelmesi bence çok daha iyi sanki. Mantıklı mı bilmiyorum. <laughs> Çünkü yani hiç düş...
Ben de uyuyamadım. O yüzden geç yattım ben.
Ya evet uyuyamadım. Bir de kendi kendime diyorum uyu Tuğba. <laughs> Bundan sonra daha uyuyamayacaksın. <laughs> Uyuyamadım. Doktor dedi ki belki ha buradan belki de küçük bir bebek, yani kendi çizgisinde büyüyen küçük bir bebek olabilir veyahut da biz yani görmediğimiz, bilmediğimiz başka bir şey olabilir ve o riski almak istemiyoruz dedi doktor. En iyisi hani bebek şu an iyi çok şükür. Bugün iyi, yarın iyi ama belki yarından sonra birden strese girebilir dedi. Bilemeyiz dedi. O yüzden hani şimdi e, dünyaya getirelim. En iyisi dedi.
Ee, tabii ki yani biz de onların tecrübesine güvenerek Melis otuz yedi hafta ve üç günken dünyaya geldi. Hani otuz yedinci haftamda olmam yine beni rahatlatıyor. Çünkü doktor da öyle dedi. Büyük ihtimalle e, küveze falan hiç gerek kalmayacak. Çünkü yani sonuçta erken değil. Hastaneye vardığımızda ilk önce yine şeye bağlayacaklar beni, kalp filmi çekecekler. Öyle anladım ben doktorlar. Ee, önce ona bakacaklar. Büyük ihtimalle ultrason yapacaklar tekrardan ve ondan sonra da balon kateter, yani o işlemi yapacaklar. O da işte e, rahim ağzını açıyormuş bir e, balonu. E, balonun içine su. Nefes nefese kaldım. <laughs> Balonu suyla şişiriyorlar. Ve e, o işte şişmiş balonda rahimin ağzını yavaş yavaş açıyor. üç dört santim olduğunda zaten ondan sonra aktif doğum başlıyor zaten. Öyle bakalım. Ya sağlıklı birbirimize kavuşalım da. En önemlisi o yani. Hangi şekilde dünyaya geliyor hiç önemli değil. Böyle hayal etmedik, planlamadık ama hayırlısı böyleymiş demek ki. Beni kalp makinesine bağladılar. Bebeğin kalp atışlarını ve benim işte kasılmalarımı e, şey yapıyor orada. Kontrol ediliyor. E, İlhan'a da aşağıda beklemesini istediler. Çünkü bu bölüm bayağı bir yoğunmuş. Çok doğum varmış. O yüzden e, boş oda da yok şu an. Bizi burada bekletiyorlar. Normalde bunu kendi odanızda yapardık ama şu an boş oda yok. O yüzden başka bir yere aldılar beni. İlhan'ın da aşağıda az beklemesini istediler. Öyle. En az yarım saat böyle e, kalacakmışım. Ondan sonra da e, başka bir odada e, balonu koyacaklar. Ondan sonra tekrar buraya gelip tekrar makineye bağlanacağım. Bayağı yavaş yavaş böyle gelişiyor. <sighs> Öyle. Ben de telefonumda geziniyorum. Sizin bana attığınız mesajları okuyorum. Çok çok teşekkür ederim. Herkes dua ediyor bizim için. Çok duygulanıyorum. Ağlamayacağım ama. Ama şu an bayağı böyle bir duygusallık tavan yani. Odamıza aldılar ama burada doğum yapmayacağım. Burada geceyi bekleyeceğim. Ee, bu arada söylemiş benim balon taktılar <laughs> bu arada. Ee, evet, balonu taktılar. Balon taktıktan sonra e, yine kalp filmi yaptılar. Her şey çok iyi. Mete'nin keyfi yerinde. Doğum başlarsa veyahut da fazla kanamam olursa veyahut da suyum gelirse o zaman tekrardan aşağıdaki doğumhaneye alacaklar. Burası normal hamilelerin kaldığı yer, bölüm. Bu arada balon takarken hiç acımadı, hiçbir şey hissetmedim. Ama şu an bayağı bir Kasılmalarım var. Yani yürürken bayağı bir ağırlık hissediyorum ve acıyor. Ee, İlhan da kalabiliyor. Orada şey var, bir tane böyle açabilecek bir yatak var. Ee, biraz sonra gelip yemek getirecekler. Öyle. Şöyle bir göstereyim. Şöyle odamız. Valizler kenarda. Şurada banyo var ama İlhan var şu an. Şöyle. Aşırı heyecanlı ya. Yani güzel bir heyecan tabii ki. Ama e, Melis'in doğumunda YouTube'da yoktuk. Melis e, sekiz aylıkken vloglara başladık. İşte kanalı açtık. Mert o kadar hızlı geldi ki iki saatte. Hiçbir şey çekmeye hiç fırsat yoktu. Böyle olması çok böyle bir garip geliyor bana. Ee, bu da güzel bir tecrübe. Her bebiş, her doğum farklı bir tecrübe. Koydukları balon Mete'nin kafasının tam altına, yani Mete'nin tam kafasında böyle şimdi balon koydular. Ve aşırı kasılma yapıyor böyle. Arada bayağı bir şiddetli vuruyor. Sancı böyle. Çok böyle nasıl diyeyim size, aşırı aşırı adet sancısı gibi. Böyle çok kötü adet sancısı gibi geliyor. Diyorum çok tuhaf değil mi? Mert de o kadar hızlı gelişti.
Evet.
Ona, Melis de öyle aslında.
Melis de öyle, evet.
Şimdi böyle sakin sakin, sakin değil, ben heyecanlıyım. <laughs> Ama yani böyle hani ne bileyim beklemek. Mutfaktan geldiler, bana tablet getirdiler. Bu tabletten akşam yemeğimi sipariş vereceğim. Ne var? Makarna var. Somon balıklı.
Ne yapacağız?
Tabii size <laughs> gösteriyorum ama Hollandaca yazıyor. Burada sıcak yemekler var. Ee, burada küçük sıcak yemekler, bu sos. Bunlar da yoğurtlar. Okey, neler aldım? Somon balıklı makarna, tatlı şeker çay, ee, meyve salatası, su. Bir de saat kaçta yazıyor bak. Kaçta gelsin?
Hemen gelsin, karnını açsa ben gidip alacağım. En erken altı çeyrek geç işte gelsin.
Eşi burada doğum yapacak, keyfe bak ya. Şey vardı bir tane, e, bir fotoğraf aşırı popüler olmuştu. Kadın doğum sancısı çekiyor böyle yatakta. Eşi de yanında pizza yiyor. <laughs> Öyle bir fotoğraf geziyor internette. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz?
O lekker yemek yiyorsunuz. Patates kızartması hem de. Yam yam. Alo aşkım. Hay aşkım. Gel yerim ben seni.
Söyle aşkım.
Babasının bir tanesi. Pişt. Mert. Melis. Kız. Armut.
Benim yemeğim geldi. İlan da aşağıdaki e, lokantadan aldı.
Seninki daha iyi duruyor ama benimki hiç güzel değil. Bir şey yoktu bile.
Benimki zaten az önce gösterdim siparişimi.
Getirsin.
Sadece bana yemek. <laughs>
Vallahi. Bak tane gıdmir. Tuğba'ya veriyor, bana vermiyor.
Ee, ne çorbası?
Ee, sebze.
Sebze çorbası. Daha ne, ne, ne aldın?
Patates kızartması. Akşam otururken e, meyve aldım.
Meyve.
Chips aldım. Mayonez. Sonra ekstra ekmekle e, tereyağı aldım. Belki karnımız acıkır diye.
Somon balıklı ve ıspanaklı makarna. Ee, meyve var. Bir de şey, tatlı yoğurt. Vanilyalı yoğurt. Bir de suyum var. Biraz sonra hemşire gelecek ve beni kalp makinesine bağlayacak. Yine bebeğin kalp atışlarını kontrol edecek. Kasılmalarımı, kasılmalarımı kontrol edecek. Çünkü e, bayağı şiddetli geliyorlar. Bir de çok düzenli geliyorlar. üç buçuk dört dakikada bir geliyorlar ve bir dakika sürüyor. Telefonumda şey yapmıştım, tutmuştum. O yüzden bir makineye bağlayacak. Makineden çok daha iyi görürüz diye. Mete'yi konuşuyorduk. Acaba kime benzeyecek? Melis'in bebekliğine mi benzeyecek? Mert'in bebekliğine mi benzeyecek? Melis gibi böyle gazlı kolikli mi olacak? Mert gibi sakin, kolay mı olacak? Mert'in bebekliği Melis'e göre çok kolaydı. Yani yedir yatır. Melis'i yediriyorduk. Ondan sonra bir saat daha böyle kucağımızda gezdiriyorduk. Ne bir saati? iki üç saat. Kucağımızda uyuyordu. Kucağımızda oynuyordu. Yatıramıyorduk. Ama işte şeyinden dolayı reflü. Gazından falan. O ne biliyor musun?
Evet.
O. Hatırlıyor musun? Melis'in kıyafetlerini ona asmıştık. Der.
Bunun için değil tabii.
Değil.
Bu şey için, bebeğin şeyine bakmak için bebeği onun altına koyup kalorifer.
Yeah. Ne o kalorifer? Yeah. Bebeği ısıtmak için. Biz elbise, hatırlamıyor musun? Melis'in elbiselerini ona asmıştık. Doğru doğmaz işte sıcak sıcak giysin diye.
Hmm. Evet.
Bir bebeği orada işte değiştirirken oradan beri böyle sıcak gelsin diye. Az önce onu anlatıyordum İlhan'a. Ee, aşağıda beni şeye bağladıklarında, o kalp makinesine bağladıklarında bir kapı açıldı. Bir kadının bağırma sesi geldi. <laughs> Sonra kapı tekrardan kapandı. <laughs> Benim birden böyle bir şey bastı bana, böyle sıcaklık bastı. Yani sanırım doğum anındaydı. Aşağıda doğumhanedeydik ya o zaman. <laughs> İlhan da habire yiyor. <laughs> Heyecandan ne bilmiyorum. Şimdi <laughs> Geldiğimizden beri yemek yiyor.
Sıkıntı Elimizden beri diyeceğim. Akşam yemeğinden başladım.
<laughs> Gülemiyorum da. Ben de çayım var. Bunu yemedim daha. De İlhan az önce şeyi görmüş, hemşire görmüş, gelecekmiş şimdi. Başka bir hastayla ilgilenmesi bitsin, buraya gelecek. Bakacağız yine kalp atışları nasıl. De hiç hissetmedim aşağıdan beri.
Hmm.
Uyuyor herhalde.
Mete'nin kalbini, Tuğba'nın ne diyor?
Kasılma, kasılma.
Kasılmalarını mı?
Ha, burada bir kasılma var işte.
Mete'nin onlara nasıl tepki verdiğini falan bakmak için, ölçmek için.
Evet, kasılmam olduğunda kalp atışı.
Bir de ne kadar sıklıkta geldiğini işte.
Evet. Bir de benim kasılmam olduğunda bebeğin kalp atışı aşağı inerse ne oldu?
Bir şey olmadı.
O birden benim de.
Yok, elim bile havada kaldı.
Evet. Benim kasılmam olduğunda bebeğin kalp atışı düşerse en, en çok ona bakıyorlarmış işte, o tehlikeli olabiliyormuş.
Hı hı.
Ee, ama benim kasılmalarımın arasında kalp atışı iyi gidiyorsa o zaman iyi.
Nefes al.
Nasıl biliyor musun? Böyle dalga gibi. Zaten dalga gibi görünüyor ortada bak.
Ya, aynen.
Böyle dalga gibi. Ama geçtiğinde bitiyor. Sanki hiçbir şey yok. Bak şu an nasıl konuşuyorum seninle.
Hı hı.
Hiçbir şey yok. Ama geldiğinde konuşamıyorsun. Neredeyse yarım saat geçti ve ben az önce hemşire de söyledim. Hissime göre balon neredeyse düştü yani. Düştü düşecek yani. O yüzden e, doktoru çağıracak biraz sonra. Doktor işte gelip kontrol edecek. Az önceki şuydu. <laughs> Sonuncusu. Sonuncu dalga.
Mete bana mısın demiyor vallahi. Geliyor. <laughs>
Vallahi saat şu an e, dokuzu, dokuza on var. Şey işte az önce doktor geldi ve dediğim gibi balon çıkmış. Ve doğum başladı. Bu kadar hızlı. Onlar da beklemiyorlardı. Ben de beklemiyordum. Ya bir yandan bekliyordum çünkü üçüncü bebek diyorduk zaten hızlı gelişebilir diye. Toparlanıyoruz. Aşağı iniyoruz doğumhaneye. Zaten ben sancılardan biliyordum. Bayağı şehir geliyorlardı. Biz doğumhanedeyiz. İlhan keyfine bakıyor. <laughs> Ben burada sancı çekiyorum.
Bir saatten hatta iki saatten beri dolanıyorum. Yoruldum artık.
Evet. Burası e, Doğum yapacağım oda, doğumhane.
Doğumhane.
Şöyle göstereyim sizlere. İlhan böyle keyif yapıyor. <laughs> Yoruldu o da tabii ki. Ondan sonra şöyle bebeğin kıyafetlerini çıkardık ama orada duruyor. Hemşire dedi çıkartabilirsiniz diye oraya koyduk. Biraz sonra inşallah İlhan üçüncü bebeği de giydirecek ilk defa. Melis ve Mert'i de giydirmişti. Böyle buradan beri şöyle arkamı da göstereyim.
Bir yıkıyorlar mı hiç şeyden sonra?
Ne?
Yani
Zaten yıkasalar ben yıkatmam. Ancak üçüncü, dördüncü gün yıka, yıkıyorum ben. O şey, o vernix var ya, onları koruyor.
siliyorlar sadece.
Ya sadece siliyorlar. Onları dış, yani bu dünyadan koruyor. O kadar bakteri, virüs hele bu dönemde.
İşte mikroplu dünyadan koyuyor.
Ben evde kendim yıkıyorum. Hepsini de öyle yaptım. Sürekli nefes almaktan, <laughs> yapmaktan <laughs> yoruldum. Uykum var ama sancılardan da uyuyamıyorum. Ee, geliyor yani.
Heel goed gedaan. Aferin.
Ja.
Aferin sana. Aferin. Heel goed gedaan.
Is weer klein hè, papa? <laughs>
Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Ee, çok iyi. Yani az önce doktor geldi. Çocuk doktoru geldi. Tamamen kontrol etti. Her şey çok iyi. Çok güzel emiyor. Ee, saat sekiz buçukta emdi. Orada yazıyor. Yazıyorlar hepsini. Sekiz buçukta emdi. Yorgunum. Aşırı aşırı yorgunum. Çok uykum var. Ama uyuyamıyorum. Çünkü Oş. Dinlenmeye çalışıyorum. Az önce yine tableti getirdiler. İşte kahvaltılık bir şeyler yemek için. Öyle işte ben de. Ee, İlhan gitti. Ta sabah yedi buçukta çıktı. Annemlere gitti. Çocukları orada işte aldı, okula götürdü. Çocuklar okuldalar. Onların rutini normal devam ediyor. Ee, okul çıkışında çocukları alacak. Çocuklarla gelecek. Çocuklar Mete ile tanışacak. Ona çok heyecanlıyım. O saat kaçta doğduğunu söylemedim. Ee, sabaha karşı doğdu. Saat dört buçukta. Ee, ama her şeyi daha güzelce anlatacağım. Paylaşacağım sizlerle de. Şu an hiç konuşmaya <laughs> halim bile yok. Aşırı yorgunum. Ama Mete'miz geldi. Hoş geldin oğlum. Hi aşkım. Hi bir tanem. Hoe is het met jou?
Ik heb gekregen.
Aa, Mete için mi yaptınız?
Hij heeft Mag ik met hem knuffel?
Evet, babasının bir
Tuurlijk.
Mm.
Hmm, oh.
Hij is nog klein.
Lekker.
Ik gaan.
Aa, evet.
Maar wanneer kom je naar huis?
Morgen aşkım.
Mag ik een kusje geven alsjeblieft?
Uh, ik wil een dikke knuffel.
Morgen. Mag ik kusje geven?
Ja.
Hmm.
Waar zijn je benen eigenlijk?
Hier en hier.
Oh.
Hi aşkım. Oh, yerim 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 ben seni.
Hij, hij is zo lekker.
Hij ruikt lekker
Nee,
Hij is zo'n klein
hè?
hij ruikt niet, hè?
mondje.
Evet, çok küçük.
Was hij in douche geweest?
Nog niet aşkım.